Bir vekilin ölüm anı gelip çattığında birisi ondan sordu. Ey sırrın kendisi olan, can çekişme zamanında durumun nasıl? Dedi ki, durumum anlatılacak gibi değil. Bütün ömrüm boyunca boş işlerle uğraştım. Sonunda da toprağa gidiyorum vesselam. Ölümün ölümden başka dermanı yoktur. Bütün yapraklar sararıp dökülür. Hepimiz ölmek için doğmuşuz ve dünyada baki kalmayacağımıza gönülden inanmışız. Aleme hükmeden kimseler bile şimdi yerin altında ezilmekteler. Feleğin çarkında kan döken kimseler yer altında çabucak toprak oldular. Hepsi yerin altında uyumuşlardır. Hayır, şu anda perişan bir hale düşmüşlerdir. Ölüme bir bak, ne müşkil bir yol. Bu yolun ilk menzili mezardır. Eğer ölümün acısından haberin olsaydı, tatlı canına hayat zehir gibi olurdu.